Öldürüyor, etkisiz hale getiriyor, yaralıyor. Önüne gelen her şeyi yıkıyor. Yıkarak giden bir koşu. Bu koşunun sonu bir şeyle sonuçlanıyor. Büyük bir ne diyelim trajediyle sonuçlanıyor. Ta ki bir onu durdurana kadar. Ben AKP'yi milletin durduracağını, halkın durduracağını, önümüzdeki seçimlerin Mayıs ya da Haziran'da yapılacak seçimlerin, ki Mayıs'ta yapılacağı anlaşılıyor, seçimlerde halkın durduracağını düşünüyorum. En önemli operasyon alanı da bu iktidarın yargı. Çünkü bakın seçim kurullarının başkanlarının en kıdemli hakimler tarafından oluşturulmasını AKP iktidarı engelledi. Engellemeye çalışıyor, daha süreç bitmedi. Seçim kurulu başkanları tek hakimden oluşur ve itirazları o değerlendirir, onun bir temyizi yoktur. Evet ya da hayır der. Geçerli ya da geçersiz der. O bakımdan eğer Millet İttifakı iktidar olacaksa meclis kararıyla bütün yüksek yargıyı da yeniden düzenlemek durumundadır. Öyle biz kurallara bakacağız. 8 yıl bunlar görev yapacak ya da yaşam boyu görev yapacak. Onlar bitsin de ondan sonra düzenleyelimle olmaz. Siyasetin yasaları hukukun önüne geçer belli tarihsel dönemlerde. Siyasetin yasaları hukukun kurallarının ya da hukuk usulünün önüne geçer. Türkiye böyle bir tarihsel dönemden geçiyor çünkü herhangi bir olağan bir seçime gitmediğimiz gibi Türkiye olağan koşullar altında da yaşamıyor diye düşünüyorum. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, bu bağlamda çok net olarak hepimizin, bütün seçmenlerin merak ettiği bir şey var. Doğu ve Güneydoğu illerimizde devlet gücünü elinde bulunduran iktidarın yapacağı baskılar nasıl önlenecektir? Bakın gayet net. Soru gayet net. Tekrar soruyorum. Devlet gücünü elinde bulunduran iktidarın Doğu ve Güneydoğu illerimizde kendi lehine devlet güçlerini, devlet gücünü veya tek bir gücü kullanarak seçimleri etkileme fırsatı var mıdır? Varsa bu nasıl engellenecektir? Soru. Doğu ve Güneydoğu illerimizdeki sandıklarda özellikle parti temsilcileri, gözlemcileri özel eğitimden geçirilerek görevlendirilecek midir? Geçen seçimlerde neler olduğunu biliyoruz. Şimdi burada tekrarlamayayım. Yani tekrarla istiyorsanız da tekrarlayayım. Yani tek başına gidip de bütün bilmem mahallesi veya aşireti adına oy vermek isteyenler, başka baskılar vesaire, muhtara işte bir tane bilmem şey oy çıkarsa, muhalif oy çıkarsa falan diye tehditlerde bulunanlar filan, hep bunlar hepsi medyaya yansıdı. Bir bu. İki, Medyaya yansıyan, örneğin İstanbul gibi bir ilde, Kağıthane gibi bir ilçede resmen yargılanıp mahkum olmuş bir vakada, bir davada görüldüğü gibi, efendim üç haneli, üç rakamlı bir sayının birinci binini, yani binini 1024 ile 24 arasında o bini yanlışlıkla sehven efendim iktidara yazıp muhalefetin 1000 oyunu öbür tarafa aktaran veya 100 oyunu aktaran, neyse bir tane iki haneli sayıda yapıyorsanız 10, 3 haneli sayıda yapıyorsanız 100, 4 haneli sayıda yapıyorsanız 1000. Bir biri buradan alıp oraya yanlışlıkla, efendim yanlışlıkla toplarken oradan oraya aldık diyoruz. Davası görüldü, mahkum oldu bunu yapan. Bunları nasıl önleyeceksiniz? 3. 3. Ben gayet somut. Hiç. Ben ayağı yerde bir adamım. 3. Sizin kurduğunuz bilgisayar sisteminin çökmesini nasıl önleyeceksiniz? Gene karşımıza bizim sistemimiz çöktü diye gelmeyin. 4. 4. Bütün iletişimin temelini teşkil eden elektriğin devam etmesini, trafolara kedi girmesini nasıl önleyeceksiniz? Ya biz yaşadık bunu. Bir ilimizde, en büyük ilimizin bir eğlence semti olan ilçesinde muhalefet en önde giderken yarım saat elektrik kesilip tekrar elektrik geldiğinde birdenbire iktidarın bilmem ne kadar öne geçtiğini yaşadı bu ülke, bu millet yaşadı. Peki sizin emrinizde olmayan bir takım kurumların yetkilendirilip seçim sonuçlarını, sandık sonuçlarını ilan etmesini nasıl sağlayacaksınız? Adaleti ve şeffaflığı nasıl sağlayacaksınız? Yoksa yine TRT'nin geçen seçimlerde efendim biz bir işte projeksiyon yapıyorduk. Onlar bir dummy dataydı. İşte yani bir anlatırken hangi yüzdeyi nerede vereceğiz, nasıl bir şeyle vereceğiz, bir tabloyla vereceğiz diye onun provasıydı deyip orada ilan ettiğiniz sayıları ondan sonra açıklarken aynen kullandığınızı biz unutmadık. TRT'nin yaptığı hataları nasıl önleyeceksiniz? Yüksek Seçim Kurulu TRT ile ilişkisi olmadığını söylüyor. Kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına seçimleri izleyen Yüksek Seçim Kurulu adına İllerdeki ve ilçelerdeki sandık sonuçlarını bize kim, hangi kurum bildirecek? Hangi kurum? İktidarın el koyduğu gazetelerin haber ajansları mı? Bilmem kaç yüz bin, 700 bin, 600 milyon, bin olsa, bin olsa can kurban. Bilmem kaç yüz milyon dolar bankalardan kredi alıpsa onları geri ödemeyen patronların emrindeki, o patronların emrindeki gazetelerin veya haber merkezlerinin sonuçları ilan etmesine mi kurban olacağız? Bunlara bakın. Yani Millet İttifakı böyle sorulara yanıt vermek zorunda. Ben onları, bütün millet bunları, şimdi değerli izleyiciler, yani hep sokaklarda dolaşan bir insanım. Yani yürüyorum, metroya biniyorum, yemek yiyorum, bilmem çay içiyorum. İnsanlarla iç içe, göz göze, gönül gönüleyim. Zaten tek başıma artık dolaşmak mümkün değil. Hemen, hemen arkamdan gelen, önümden gelen, hocam bu ne olacak, bu memleketin hali de demiyorlar artık. İsteklerini söylüyorlar. Nasıl önlenecek? Nasıl yozlaşma engellenecek? Nasıl hileler durdurulacak? Bunlar konuşuluyor. Buna cevap arıyor millet, buna. Evet, buyurun efendim.
Teşekkür ederim hocam. Şimdi Sinan Ateş